Program devam ediyor. Tabii sinirleniyoruz. Sinirlenmemizin sebebi yani size sinirlenmek değil. Yani söylenenlere tamam herkesin söylediği farklı olabilir ama biz gerçekten sizlere bir şeyler söylerken kendi fikirlerimizin haricinde yetkili makamlarla, mercilerle de bu konularla ilgili istişareler ederek, onlardan bilgiler alarak, hatta onları programlara alarak sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Ta işin başından beri. Tabii bazıları da belki bize ulaşmayanlar olabilir, ulaşamamış ama mümkün değil. Hem Kanal Avrupa, hem YouTube, hem Facebook, tüm mecralarda 2017'den beri bunları anlatıyoruz. Ya dikkate alınmadı, ciddiye alınmadı. Ha şimdi yumurta nerede olduğunu gördük. Ciddiye alınmıyorsunuz ya, almadınız ya. Bundan sonra alırsınız ciddiye. Bu iş sadece Hollanda, Belçika ile kalmayacak. Onu da söyledik. O yüzden de ben aslında Mehtap Hanım'a bazı sorular sormak istiyorum ama Mehtap Hanım,
Efendim?
bu ilk bölümde verdik ama haberi.
Hı hı.
Bu son bölümde de bir verelim bence. Onun üstüne biraz konuşmak istiyorum.
Verelim.
He?
Olur, olur. Hem onu hem de otomatik bilgi paylaşımından hala şimdi bir soru gelmiş. Diyor ki sadece sosyal yardım alanlar mı finansal verileri paylaşılacak?
Evet.
Ondan da bahsedelim. Genel olarak bir bilgilendirme yapalım.
Tamam olur. Tamam olur. Tamam. O zaman sevgili yönetmenim ver şu haberi tekrar bir daha bir sevgili seyircilerle izleyelim. Tamam.
Korktuğumuz başımıza geliyor. Hollanda belediyeleri vatandaşlarımızdan e-devlete girip onların gözleri önünde bilgilerinin paylaşılmasını istiyor. Aksi takdirde verilen yardımlar kesilebilecek. Hollanda devleti bilindiği üzere Hollanda'da yaşayan Türklerin Türkiye'de mal varlıklarını, Türkiye Tapu Müdürlükleri dahil olmak üzere birçok bilgileri alabilmekte. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise tapu dairelerinden, belediyelerinden vatandaşların kayıtlarının alınmasına karşı yeterli tedbir almıyor ve yabancı ülke makamları lehine kanuna aykırı olarak belge toplayan emlak ofisleri, gayrimenkul değerlendirme şirketlerine karşı hiçbir yaptırım uygulanmıyor. Ancak Hollanda Devleti, Hollanda'da yaşayan vatandaşlarımızdan bu sefer yazılı belge ile e-devlet şifrelerini talep ediyor. Ve e-devlet şifrelerini birlikte açarak vatandaşlara ait kişisel verileri zorla incelemeyi talep ediyor.
Bilindiği üzere Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde tüm Avrupa Birliği ülkeleri kişisel verilerin korunması konusunda yasaları değiştirdi. Ancak Avrupa Birliği ülkesi olan Hollanda vatandaşlarımızdan açıkça hukuka aykırı olarak kişisel veri talep etmekte. Hollanda devleti Türklerden aldığı e-devlet şifresi üzerinden vatandaşlarımızın Türkiye'de bulunan tapularını, banka hesaplarını kontrol etmekte ve Hollanda'da yaşanılmaz hale getirmektedir. Ne yazık ki Türkiye bu olanlar karşısında yeterli tepki vermemekte, vatandaşları Belçika ve Hollanda makamları karşısında kimsesiz bırakmaktadır. Eğer yurt dışı makamları vatandaşlarımızı e-devlet üzerinden denetliyor ise, Türkiye'nin yurt dışı makamları ile bu konuda derhal diplomatik yollar ile iletişime geçmesi, vatandaşına sahip çıkması gerekmektedir.
Evet, bunu ikinci defa belki seyretmeyen arkadaşlar, Avrupalı vatandaşlarımız vardır, Türkler vardır. Onlarla ilgili bir daha paylaşalım dedik. Bu durum karşısında demin gelen mektubun Türkçesini de okudum. Çok vahim bir durum. Bu durum karşısında vatandaşlarımız Hollanda'da, Belçika'da, çünkü ikisi de aynı hemen hemen. Ne yapmaları lazım? Nasıl bir yol izlemeleri lazım? Bu işi çözebilmeleri mümkün mü? Mümkünse nasıl? Vekalet, yani şu andaki sıkıntılara bakarak söylüyorum. Vekaletle de bu işler, önlemler alınma şansı var mı? Sadece bununla ilgili söylüyorum. Otomatik bilgi paylaşımıyla değil. Otomatik bilgi paylaşımında vekaletle şansınız belki de Mehtap Hanım söylediği gibi bir iki kişi de olabilir ama genelde Türkiye'ye gidip önlemlerin Türkiye'den alınması lazım. Evet Mehtap Hanım, nedir?
Şimdi Belçika'nın yaptığı yöntemle, yani gizlice Türkiye'den bir takım kurum kuruluşlar aracılığıyla açıkça hukuka aykırı olarak eğer bir bilgi alışı varsa, tapuların fotoğrafı, evin resmi, çapı, metrekaresi gibi inanılmaz bilgiler üzerinden gidiyorsa buradaki yapılacak iş, ki bu işi yapacaklar.
Evet.
Belçika böyle çalışıyor, Hollanda da aslında böyle çalışıyor. Acele ettiğinde, sabırsızlığında E-Devlet üzerinden gidiyor. Bizim buradaki ilk tavsiyemiz vatandaşa bir gayrimenkul verilerinizle ilgili acilen sevgili Hollanda ve Belçika diyelim, hemen şimdi tedbir almaları gerekiyor. Aynı zamanda da yakalanmış olan ne yazık ki vatandaşlarımızın Türkiye'de bu verileri toplayan, bunlara değerlendirme biçen, bunları yurt dışı makamlarına imzalarıyla mühürleriyle veren her kişi ve kuruma hem tazminat davası hem ceza davası hem de KVK kapsamındaki bütün haklarını kullanmalarını ısrarla tavsiye ediyorum.
Evet.
Bu, evet benim canım yandı öbürlerinin de canı yansın diye bakmıyorsanız tazmin uğradığınız zararların, maddi ve manevi zararların, çünkü manevi zarara da uğruyorlar. Neden?
Yurt dışı makamları bir daha yardım ihtiyaçları, Türkiye'deki mallarını da sattıklarında bir daha yardım ihtiyaçları olduğunda analarından emdiği sütü burunlarından getirerek yardım verecekler. Çünkü sen güvenilmez vatandaşsın diyecekler. Düşünün ki konu komşuya orada da rezil oldular. Haber oldular, insanların bilgisi oldu, malı varmış da.
Evet.
Yani bu işte sadece Türklere karşı değil, komşusu olan Belçikalı'ya, Hollandalı'ya, Fransa'ya karşı da mahcup oldular. Manevi bir baskısı da var. Çağrıldılar, 2 saat sorgulara çekildiler, manevi sıkıntı yaşadılar. Bu bilgiler kendilerine sorulmadan yapıldı. Maddi zararları var. Bugüne kadar aldıkları, yani en kötüsü en az ceza ödeyen 30-40 bin euro ödeyecek geçmişe yönelik. O günden itibaren hak ettikleri halde yardımlarını alamayacaklar. Geçim derdi yaşayacaklar ve Türkiye'deki mallarını satacaklar. Ekonomisini inşaat üzerinden canlandırmaya çalışan bir Türkiye'de burada şu zararı görecek. Bu vatanda yani yeni inşaat yapılıyor, satılıyor. Bu alıcılardan bir kısmı bizim Avrupalı Türklerimiz. Şimdi almayacaklar ama ellerindekini de satacaklar. Ne olacak? Gayrimenkul sektörü patlayacak.
Evet.
Ne kadar Avrupalı Türklerin elinde ne kadar gayrimenkul olduğunu otursunlar bir düşünsünler. Ne olacak? Finansal kayıtlarında biraz sonra da onu diyeceğim. Paralarını yurt dışına çıkarmaya çalışacaklar. Döviz anlamında patlayacağız. Yani bizim bunları yurt dışındaki vatandaşlara sevgi beslemiyorsak bile bir duygusal, bizim onların bize duygusal bağı var da bizim yoksa bile en azından Türkiye'nin maddi çıkarlarını düşünerek bir şey yapmak lazım ki bizim bu vatandaşlara duygu bağımız var. Yani ben 25 yıla yakın süredir gide gele gide gele onların oradaki koşullarını, Türkiye'ye olan sevgilerini, sevdalarını biliyorum. Bunu da incitmesinler, yok etmesinler, buna da zarar vermesinler diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ama tapularla ilgili bilgi verilerini eğer gelemiyorlarsa şu pandemi sürecinde, evet sadece tapu ise, birazdan anlatacağım finansal veri yok ise içerisinde, evet bunlarla ilgili geçici olarak diyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü devamında zannediyorlar ki sadece finansal verileri var. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Geçici olarak finansal kayıtlarını şimdilik devlet istenmediği sürece şimdilik tedbirini alabiliriz. Belçika için evet tedbir alabiliriz. Hollanda eğer bu yoldan gidiyorsa vatandaşların gelmesi yine gerekecek. Finansal bilgilerle ilgili de hemen bağlamak istiyorum.
Finansal bilgilerle ilgili hala kafa karışık. Finansal verilerle ilgili tedbirler mutlaka ve mutlaka Türkiye'de alınıyor. Yurt dışından yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Vekaletle çözülebilecek bir durum yok. Yarım yaptığınız işlemler daha zararlı, elinize ayağınıza dolanacak. Her geçirdiğiniz gün size zarar, her geçirdiğiniz gün sizi tehlikeye atıyor. En çok sorduğunuz sorular, yıllardır da anlatıyoruz, nasıl ulaşamamışız hala algılayamıyorum. Diyor ki bu finansal veriler sadece sosyal yardım alanımı ilgilendiriyor. Hayır, hepinizi ilgilendiriyor. Sosyal yardım alın, ticaret yapın, işte yaşadığınız ülkenin ilk 100 vergi ödeyeni içinde olun, hiç fark etmiyor. Hepinizi ilgilendiriyor.
Evet.
Sosyal yardım alanlarda ve iflasını ilan edenlerde şöyle bir sıkıntı var. Verdikleri yardımı, borç ötelemeyi, borç iptalini, yani iflas nedeniyle borç silinmesini iptal edip bugüne kadar verdikleri yardımları sizden alırlar. Normal maaşıyla geçinen, yardım almayan vatandaştan farklı olarak bundan sonra da size yardım vermezler. Eğer yaşadığınız ülke kanununda varsa sizin hakkınızda ceza davası açabilirler. Ama tehlikeli olan grup tamamen tehlikede, ceza davasıyla muhatap grup %99. İflasını ilan eden grup. Çünkü yemin ediyorlar benim dünyanın hiçbir yerinde param, pulum, malım yok diyorlar. Eğer bunlar yakalanırlarsa hapis cezası içeren bir hukuki yaptırımla da karşı karşıya kalırlar.
Ki bu devlet meselesini çözerlerse eğer, yani ister oradaki gibi olursa eğer, kesin, o dediğiniz kesin olur yani.
Aynen, aynen. E-Devlet'i de bütün Avrupa Birliği ülkeleri uygulayacak. Şüpheniz olmasın, isteyecek.
Evet.
Buna hazırlıklı olun.
Almanya istiyor zaten, birkaç vatandaştan istemişlerdi bu zamana kadar. Öyle şey değil.
Evet, evet. Yani
Yabancı değiliz.
hani birkaç yıl içinde sizden bunlar istenecek. Bununla ilgili tedbirler için ben yani sesimi duyurabildiğim kadar insan yetkililere ulaşmaya çalışıyorum. Biliyorum kanalda ulaşmaya, Zeki Bey de ulaşmaya çalışıyor.
Evet.
Umuyorum ki bu konuda bir tedbir alınır ama ticaret yapan vatandaş otomatik bilgi paylaşımı konusunda kesinlikle eğer bir finansal verisine ulaşılırsa denecek ki ticari işletmesi ya da kendi adına bile bir vergi kaydı olsa didik didik didiklenecek, sen bu parayı nereden buldun? Kara para mı yoksa bizden vergi mi kaçırdın diye geçmişe dönük 10 yılı inceleyebilecek. Hiç yardım almamış, iflasını ilan etmemiş, ticaret yapmayan, kendi adına vergi kaydı bulunmayan vatandaş, yani maaşıyla çalışan Vatandaşlardaysa Türkiye'de finansal kayıp çıkarsa sen bu parayı nereden buldun diye yani bir şekliyle zorlayacaklar. Davet edildiğiniz mekanlar, kamu kurumları yurt dışında 2 saat sizi misafir eden mekanlar ve 2-3 kişi büyük bir ihtimalle size soru soracak. Bunlarla muhatap olmak istemiyorsanız şu otomatik bilgi paylaşımı da bir ciddiye alın.
Evet.
Bir an önce tamam bir 16'sına kadar, Mayıs ortasına kadar belki seyahat, pandemi sizi korkutuyor ama hepimiz bir haliyle bu hayatın içindeyiz. Bir aylık, 2 aylık bir süreçten geçmiyoruz. Bundan sonrası en az bir yıl olan, 1,5 yıla yakındır dünyayı kasıp kavuran bir pandemi sürecinden geçiriyoruz ama hayat devam ediyor.
Hı hı.
İşimize gidiyoruz, gücümüze geliyoruz, seyahat ediyoruz. Yani hepimiz yapıyoruz bunu. Hatta işte yaz geliyor. Büyük bir ihtimalle hepimiz tatile gideceğiz. 3 gün, 5 gün. Ha köye gideceğiz, oraya gideceğiz. Ama illaki insan olduğumuzda göz önünde bulundurularak ne gerekiyorsa hayatla ilgili, evet, eş dost ziyareti yapmıyoruz. Lokantalara gitmiyoruz. Onu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz. Ama işimize gidiyoruz. Kendimizle ilgili alınması gereken tedbirleri alıyoruz. Türkiye'de de olsanız, yurt dışında da olsanız seyahat ediyorsunuz. Trene biniyorsunuz. Arabanızla inip markete gidiyorsunuz. Yani siz pandemi ortamında orada da geziyorsunuz. Türkiye'ye pandemi var diye psikolojik olarak gelmemek aslında uzun vadede sizin altından kalkamayacaksınız yetiştirecek.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir sıkıntımız var. Tedbirleri almak gerekiyor. Mutlaka Türkiye'ye gelmek gerekiyor ve Türkiye'de tedbirleri almak gerekiyor. En önemlisi bu.
<clears throat> Şimdi vatandaşın biri demiş, işte biz biliyoruz, hepimiz bilgi sahibiyiz. Yani. Ya, bu kurumlar gizli gidip araştırmasına gerek yok. Şüpheliyseniz der ve kişiden vekalet ister. Kişi de bunu verir vermez özgürdür. Vekalet verilirse edinilen bilgilere ceza uygular. Vekalet verilmezse tahmin üzerine ceza verir. Bunun için mal varlıklarınızı saklama işlemi her halükarda faydasız, bir kurum isterse istediği bilgiye ulaşır demiş sevgili vatandaşımız. Sen
Yok artık, vekalet istemez. Yani bu abesle iştigal, dalga geçiyor.
yani bu nasıl, yani abesle, yani bunu diyorum, bu nasıl bir bilgidir? Kim verdi size bu bilgiyi? Kimden dinlediniz? Yani nereden aldınız? Yani ben anlamıyorum. Nasıl vekalet vereceksiniz? Siz Hollanda belediyesine vekalet verdin, öyle mi? Ya neyin vekaletini veriyorsunuz? Türkiye'deki senin işlemlerini baksın etsin diye vekalet mi verebileceksiniz? Hollanda hükümetine, Almanya hükümetine, Fransa hükümetine. Ya bu nasıl, yani ilginç arkadaşlar. Böyle yani bu hukuken olmayacak işler bunlar. Kimden duyuyorsunuz veya kendiniz mi uyduruyorsunuz? Nerelerden okuyorsunuz?
İsterse ulaşır diye bir şey yok. Türkiye isterse vermez. Vermiyor da zaten ama hainler veriyor işte. O dediğim hainler gidip alıyorlar oralardan. Adam tutuyorlar. Efendim, dedektif tutuyorlar. Hukuk büroları tutuyorlar. Bu işe para veriyorlar. Adam Belçika 5 milyon euro sadece bu işin takibi için para ayırmış ya. Çünkü bir beklentisi var. Öyle bir durum olabilir mi?
Ya çok büyük beklentisi var ve
Ya bu şeye ne diyeceksiniz bu cümleye Mehtap Hanım? Ben kendim açıkladım, bir şeyler söyledim de. Nedir bu?
ya Zeki Bey, şimdi Türklerle ilgili yurt dışında yaşayan ve kamu kurumunda çalışan veya eş dost, kötü niyetli bir takım vatandaşlarımız da var ne yazık ki.
Evet. Evet.
Türklerin kimyasını anlatmışlar.
Evet.
Ve burada biriktirirler, yemezler, içmezler, Türkiye'ye götürürler, bankaya yatırırlar veya mal alırlar diye. Vatandaş, yani yurt dışı makamlarının Türkler hakkında fikri var. Kabaca ne kadar mal varlığı olduğunu, ne kadar finansal kaydı olduğu konusunda bir fikri var.
Evet.
Ali'nin, Veli'nin, Ayşe'nin malı hakkında bir fikri yok da Türklerin genel olarak kendi ülkelerinde 5 milyon avro bir ödenek ayıran bir ülke büyük bir ihtimalle 500 milyon avro kazanmayı hedefliyor.
Evet.
Bunu nasıl? 250 bini bugüne kadar verdiğinden alacak. Bundan sonra da yardım vermeyecek. 250-300 milyon da öyle kazanacak. İnanın bu hesap var. Biz neden bunu ayıkamıyoruz? Vatandaşımız niye bunu ciddiye almıyor? Neden Türkiye'ye kıyameti koparmıyor? En çok merak ettiğim de ya diyoruz ki ne olur bir kez ya bir kez kendi sıkıntınıza, sorunuza sahip çıkın.
Evet.
Lütfen ne olursunuz bir kez deyin ki biz yurt dışında mağdur ediliyoruz. Kimse bize sahip çıkmıyor. Ya çok mu zordur 1 milyon bilgisayarınızın başına oturup Cumhurbaşkanlığına, AK Parti'ye, İyi Parti'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, mecliste grubu olan her partiye tek bir maili E-Devletimizi istiyorlar, bize sahip çıkılmıyor, otomatik bilgi paylaşımı hakkında sıkıntı yaşayacağız. İki cümle.
Hı hı.
Ve biz mağdur olduk mu? Şunu da yazsınlar, ayıp değil. Türkiye'ye kırılacağız. İnanın 500 bin, 1 milyon mail gitsin. Bu bahsettiğim kurumların hepsinde ya bir dakika ne oluyor derler ya.
Evet.
Haberi olmayan, ben şunu söyleyeyim. Hiçbir partinin genel başkanının bu konudan haberi yoktur.
Evet.
Cumhurbaşkanının bu konudan haberi yoktur. Ben şunu da düşünüyorum. Söylenmeye çekiniliyordur ya.
Yoksa bu kadar sahipsiz bırakılabilir mi 8-10 milyon vatandaş? Bu kadar kendi haline bırakılabilir mi?
Bırakılmaz.
Şunu hedefleyemiyorlar. Gelecekler, bu paraları çekecekler.
Evet.
Otomatik bilgi paylaşımı konusunda vatandaşlarımızın %25'inin yakalandığını varsayalım. Artık o para Türkiye'de biliniyor mu? Biliniyor. Cezasını ödeyecek mi? Ödeyecek. Varsa hapis cezasına katlanacak mı? Katlanacak. Bir sentini Türkiye'de bırakır mı vatandaş? Parayı direkt hop açık yoldan bankayla havale eder.
Evet.
Yakalanan vatandaş bir sentini Türkiye'de bırakmaz. Hatta bir adım öteye gider. Varsa evi var, onu da satar, onu da götürür. Çünkü bunu ben akıl mantıkla yürütmüyorum. Mantıken de böyle yapacağını düşünüyorum ama o kadar öfkeliler ki hala arayıp biz bu parayı yurt dışına aktarmak istiyoruz diye bana soran, açıkça bu niyetini söyleyen yüzlerce kişiyle karşılaştım. Ama tabii bunu kendi kendilerine bugünün çözümü olan vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Sakın ha amcanızın oğluna, dayınızın kızına size borç gibi para havale ettirmeyin. Yurt dışı makamları sizin ne yapacağınızı tahmin ediyorlar.
Evet.
Ve diyelim ki ben size para havale ettim. Benim hesabımda o kadar para var mıydı diye soracaklar. Ben şimdi Ahmet'e getirdi bana 500 bin dolarını verdi. Ben havale ettim. Daha sonra diyor ki o kişinin hesabında 500 bin dolar var mıydı? Onu da getir. Anlatabiliyor muyum? Sakın bu yola da bakmasınlar. Hele otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili özellikle Almanya ayağında biliyorum. Almanya, Fransa'da da aradılar. Ceplerinde yasal olanı, yani 10 bin euroyu yurt dışına götürürken bu paraları zaman zaman vatandaş çevriliyor. Her gün değil belki ama 10 bin euro kendinde, 3 bin euro oğlunda, 5 bin euro karısında diye bir liste tutuluyor. Üstündeki paralar sayılıyor. Hatta bu konuda da uyarıyoruz. Diyoruz ki sakın ha, hani şu otomatik bilgi paylaşımı, finansal verilerin aktarımı gündemdeyken yurt dışı makamları sizin üstünüzde Türkiye'den para çıkaracağınızı biliyorlar.
Hı.
Tahmin ediyorlar, sizin kimyanızı biliyorlar. Bununla ilgili bir takım belge, kayıt gibi işler de yapıyorlar. Yarın bir gün ilk incelenecek kişi olmayın. Para transferinde oğluma ev alacaktım da benim dayım bana para gönderecek. Dayın ne yapıyor? Köyde çiftçi. Acaba dayım 200 bin euroyu yan yana görmüş mü hayatı boyunca?
Evet yani.
Çarpınca karşılığını biliyor mu?
Evet.
Dayınız göndermesin sorarlar. Amcanız göndermesin araştırırlar. İspat edemezseniz bu para nereden çıktı derler.
Bu anlamda kaygıyla, telaşla çok yanlış yapıyorsunuz. Ben gel birçok vatandaş arıyor. Hem de gidince arıyor. Diyor ki ben tedbirlerimi aldım. Ne yaptım? Böyle böyle yaptım. Şahane. Ne yapmışsın? İyi yapmış mıyım? Şahane yapmışsın. Hemen yakalanırsın demek zorunda kalıyoruz. Elinize sağlık, bu kadarını yurt dışı bile düşünemezdi dediğim vatandaşlar vardı. Yani işini kolaylaştırmayı kendiler düşünemezdi. Siz kendi kendinize bu tedbiri almışsınız diye dediğimiz vatandaşlar var. Otomatik bilgi paylaşımında sağlıklı tedbir alın. Finansal verileriniz %100 paylaşılacak. Türkiye'den beklediğimiz ve istediğimiz finansal verilerinizi toplamayı Eylül sonuna kadar, en az Ağustos sonuna kadar ötelemesi. Verileri vermeyi de en erken Kasım sonu veya Aralık sonu veriyorum diye taahhüt etmesi. Eğer bu olmazsa gerçekten çok canımız yanacak. Ülke olarak canımız yanacak, yurt dışındaki milyonlarca vatandaşımızın canı yanacak ve artık şunu bir algılasalar iyi olur.
Evet.
Gerek otomatik bilgi paylaşımı, gerek Hollanda ve Belçika'nın vatandaşın başına açtığı işlerin kendi başına gelmemesi için alınacak tedbirler artık Türkiye açısından bir hukuki mesele. Eğer bu meseleyi bugünden çözmezlerse yarın öbür gün onlar için yapılacak çok bir şey kalmayacak. Yakalandıklarında yurt dışında kendileri için hiçbir çare kalmayacak. Biz özel bu konuda vatandaşlarımıza diyoruz ki aman tedbirlerinizi alın, aman kendinizi koruyun, aman kendinize zarar vermeyin. Aksi takdirde geç kaldığınızda alınacak tedbirler tedbir değil. Biz bir de boş konuşmuyoruz aslında. Yıllarca dedik ki bakın SSK'dan borçlanma kaldırılacak, bir gün gözünüzü ovuşturacaksınız ve kaldırılacak dedik. Bir gün gözlerini ovuşturdular, ben duymadıydım dediniz. Şimdi duyun. Bir gün uyanacaksınız, tüm verileriniz yurt dışına aktarılmış. Teker teker 2 saatlik toplantıları hatta e-devletlerinizi de yanınıza alarak gitmek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Bu tür sıkıntılar ile karşı karşıya kalmak istemiyorsanız mutlaka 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 geliniz tedbirlerinizi alınız. Bu özellikle
Herhalde son cümleler herhalde tahmin ediyorum sevgili.
Evet, son cümle, son anda aklıma gelen çok mühim bir cümle. Son dönemde şuna tanık oluyoruz. Gayrimenkullerini eşe, dosta, akrabaya, amcaya, dayıya devredenler var. Şimdilik gerekir mi bilmiyoruz ama lütfen ne olur bu konuda bedelsiz devrediyorsunuz.
Yıllarca içinden çıkamayacağınız sorunlarla karşılaşırsınız. Devretmeye mecbur hissediyorsanız psikolojik olarak bile kendinizi lütfen bir avukat aracılığıyla yapın. Mutlaka ve mutlaka gelecekte sizi, çocuklarınızı koruyacak tedbirleri alarak devredin. Kullanım haklarını, kira gelirlerini kendi üzerinizde tutun.
Evet.
Bunlarla ilgili mutlaka ve mutlaka bir avukata danışmadan yapacağınız iş, keşke yakalansaydım da yurt dışı makamları bu malı elimden alsaydı pişmanlığına götürür. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Otomatik bilgi paylaşımında önümüzdeki günlerde Mayıs'ta da mutlaka gelip tedbir alabilirsiniz ama çok çok gecikmeyin. Bunu da son cümle olarak tekrar etmiş olayım ki herhangi bir sıkıntı yaşamayasınız diye.
Evet. Evet. Şimdi diyecekler ki ya işte Nisan'a kadar demiştiniz ama niye Mayıs'a kadar şimdi? Var ya, onu söyleyenler var ya.
Pandemiden dolayı bu soruyu soracaklar biliyorum.
Ha. Evet.
Şöyle bir örnek. Nisan'da aldığımız tedbirler %95 koruyorsa Mayıs'ta aldığımız tedbirler %80 koruyacak.
Ama bir türlü korunacak yani.
Yani
Evet.
bak Haziran bile demiyorum. Haziran'a Mayıs'a kadar da hiç gelemeyenler şansını denesin derim ama Mayıs ayında da tedbirlerinizi alın derim.
Evet.
Çünkü Mayıs sonun olmadan keşke Türkiye dese ki bir vatandaş nefes alsa.
Evet. Dese keşke. Dese haberimiz olur.
Keşke desek.
Dese haberimiz olur da çaktırmadan söyleriz.
Yok diyemiyor. Gerçekten diyemiyor. Diyemiyor henüz.
Diyemiyor, evet. Sevgili yönetmenim, bitti mi? Bitmiş. Bitmiş.
Peki.
Peki Mehtap Hanım. Peki rica ederiz.
Teşekkürler.
Biz vatandaşlarımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizim misyonumuz da bu. Biraz kızıyoruz ki, ama kızmamız size değil aslında. Kızmamız vurdum duymazlığa, başkalarına inanmanız. Ya doğruları anlatıyoruz. İzleyeceğiniz yolu söylüyoruz. Neler yapmanız gerektiğini anlatıyoruz. Niye hala macera peşinde koşup kendinizi sıkıntıya sokuyorsunuz? Allah'ınızı severseniz. Bir türlü önlemlerinizi almanız gerekiyor işte. Bu kadar basit ve net bu işler. Efendim bu medya maymunlarına falan şey yapmayın, takılmayın. Kendi işinize bakın ya. Biz yıllardan beri size bu işleri anlatıyoruz burada, ekranlarda söylüyoruz. Kendi YouTube sayfamızda, burada, ana haberlerde, programlarda, her mecrada anlatıyoruz. Dinleyin, zarar etmezsiniz. Evet sevgili seyirciler, hukuk masası bugün de sona erdi. Mehtap Hanım'a verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Hollanda meselesi gerçekten vahim bir mevzu. Dikkat edin. Bu konuda neler yapmanız gerektiği konusunda inşallah Türkiye sesimizi duymuştur. Yetkililer, E-Devlet konusu önemli bir mevzu. Yoksa yandık yani. Evet, önümüzdeki hafta yine aynı saatte buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın efendim.